Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Kandiliniz mübarek olsun. Bugünkü tarifim pastanede satılanlardan çok daha güzel kıyır kıyır kandil simidi tarifi. Hem yapımı çok pratik hem çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan yüz yirmi beş gram tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Dilerseniz katı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tane yumurtanın sarısı akını üzeri için ayırdım. iki yemek kaşığı dolu dolu yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde tuz, bir tatlı kaşığı mahlep ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oraya da göz atabilirsiniz. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ekleyebiliriz. Üzerine bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekleyelim ve ilk aşamada spatula ile karıştıralım. Bu arada üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Yani üç su bardağından biraz fazla un kullandım. Bu miktar aşağı yukarı değişebilir. üç su bardağından sonra lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. İlk aşamada spatula ile karıştırdım. Sonrasında elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bildiğimiz kurabiye hamuru gibi olmalı. Ee, ne ele yapışacak, ne çok cıvık olacak, ne de çok fazla e, kas katı bir hamur olacak. Evet, artık hamurum hazır. Gördüğünüz gibi kurabiye hamuru kıvamında bir hamur oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimle e, silindir şekli veriyorum. Sonrasında iki ucunu bu şekilde iyice birleştiriyorum. Eğer iyice tutturursanız kesinlikle açılmayacaktır. Şekil verdiğim simitleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyuyorum. Dilerseniz masanın üzerinde de bırakabilirsiniz. Çünkü sonrasında bir e, susama bulayacağız. Tekrar e, tepsiden alacağız yani. Evet, bu şekilde e, iyice ucunu birleştirdikten sonra tepsiye yerleştiriyorum. Şekil vermesi inanılmaz pratik. Böyle masanın üzerinde uzun bir e, silindir şekli verelim. Sonrasında iki ucunu iyice birleştirdikten sonra tepsiye alabilirsiniz. Bu arada ben susamı öncesinde kavurdum. E, bunu belirtmek isterim. Bu kısmı e, çekmeyi unutmuşum. Dilerseniz hazır kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız simitleri önce yumurta akına, sonrasında e, kavrulmuş susama iyice bulayalım.
Her tarafına e, susam gelmesine özen gösterelim. Sonrasında yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştirebilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerle yaklaşık bir buçuk tepsi e, kandil simidi çıkıyor. Oldukça bereketli bir tarif. Fırını da en az on dakika öncesinde mutlaka ısıtalım. yüz seksen dereceye ayarlayalım. Önceden ısıtılmış fırında pişmesi gerekiyor. Evet, birinci tepsiyi bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu fırına veriyorum ve yaklaşık yirmi beş otuz dakika güzelce kızarana kadar pişirelim. Bu süre tabii ki fırından fırına fark edebilir. Lütfen kontrollü pişirelim. Evet, bu da ikinci tepsi. Gördüğünüz gibi küçük bir tepsiyi de doldurdum. Şimdi hemen fırına bakıyorum. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim arkadaşlar. Dediğim gibi pişme süresi herkesin fırınına göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kandil simitlerimiz piştikten sonra tamamen soğumaya bırakalım. Soğumadan kesinlikle dokunmayın. Yoksa böyle elinizde ufalanabilir. Evet, son hali bu şekilde hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle kıyır kıyır efsane bir kandil simidi oluyor. Mutlaka deneyin. Gerçekten hiç hamur yoğurmayan birisi bile bu tarifi rahatlıkla yapabilir. Şöyle size ne kadar güzel bir şekilde ağızda dağıldığını göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde kum gibi dağılan harika bir kandil simidi hazırladık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Pastaneden almanıza kesinlikle gerek yok. Sizler de evde kendi kandil simidini bu şekilde hazırlayabilirsiniz ve afiyetle tüketebilirsiniz. Hemen sizlere şöyle bir kez daha iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, umarım oradan ne kadar lezzetli olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerim için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok e, kandil simidi tarifi, kurabiye tarifleri, helva tarifleri ve birbirinden güzel yemek tarifleri için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.